Rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'in Vesikalar Konuşuyor kitabından, ama özgün kaynak gene onun tarafından yayınlanmış Büyük Doğu Dergisi'nin on üç Ekim bin dokuz yüz elli tarih ve otuz nolu sayısında yer alan şu paragraflar. Meşhur bestekar Muhlis Sabahattin'in kızı Melek, Ankara'da eski Lozan Palas Oteli'nde otururken bu silahşorlardan bir grup tarafından mimleniyor. Ne zaman oluyor bu? Cumhuriyet'in ilanı sonrası bin dokuz yüz yirmili yılların ortaları, ikinci yarısı. Kız otelden çıkıp Ankara'nın en kalabalık muhiti olan Bankalar Caddesi'ne ayak atar atmaz, güpegündüz, halkın dehşet gözü önünde yaka paça bir otomobile atılıyor. Halk, polis, jandarma, asker tabloya muhataptır. Otomobil Ankara dağları istikametinde bir semte doğru çekip gidiyor. Sabaha kadar inkılap yaranı, tabiri diğerle işte Çankaya silahşörleri, birbiri arkasından sırayla misli görülmemiş bir sefaat ve redaet, aşağılıklık dekoru içinde kızı kullanıyorlar. Yani ırzına geçiyorlar. Şurası var ki bu zatlar efsanevi ve dasitani, destansı, ırz ve namus düşmanlıklarına rağmen son derece kibar ve şövalye, ünlem işareti koymuş, insanlardır. Sabahleyin kızı adam başına beşer yüz lira vermeyi ihmal etmiyorlar. Büyük paradır arkadaşlar yani o tarihte bir küçük memur maaşı kırk elli lira civarında. Kızın sabahleyin çantasını dolduran binlerce liralık servetçik bir gece zarfında çektiği felaketin muhteşem bilançosudur. Şimdi benzerlerini paylaşacağım. Gene ulusalcı tavşanların şu an tahmini olarak kudurmuş olduklarına bakarak şunu söyleyeyim. Bunlar çeşitli kaynaklarda yer alan bilgiler. Ben kesinlikle doğrudur, kesinlikle yalandır, uydurmadır ön yargısıyla paylaşmıyorum. Ama dersen ki genel olarak aleyhte bir yaklaşıma sahipsin, tabii. Çünkü bugüne kadar yüz senedir sizin resmi tarihinizin bu millete yutturmaya çalışmış olduğu yalan dolmalarına karşı biz balans ayarı yapıyoruz. O yüzden bunları seçiyoruz. Yoksa sizin gibi tavşanlardan ne farkımız kalacaktı? Bununla beraber biz sizin tarihçiniz olarak ortalıkta dolaşmakta olan namussuzlardan da değiliz. Dürüstüz çünkü Müslümanız. Sözü şuraya getiriyorum. Bu ulusalcı tavşan güruhundan herhangi birisi bana böyle kaynaklı, ciddi, tutarlı, mümkün mertebe yani ikna edici tarzda ispatlı ya da delilli aleyhte bilgiler verirse ben bunları buradan paylaşırım.
Sizin çakallar gibi yapmayız yani. Sadece ideolojik anlamda işimize gelenleri uygundur dediklerimizi görüp diğerlerine baştan itibaren bir önyargıyla gözümüzü kapatmayız. İnşallah anlamışlardır. Özet olsun diye çok hızlı geçtim. Hani zekalarını zorlamış olabilirim ama artık ne yapayım? Göndersinler. Yani bana metodolojik anlamda siyasi ideolojik duruşunu bir tarafa bırakıyorum. Teknik anlamda güvenilebilirlik damgasını taşıyan mesela Necip Fazıl'ın işte kaynağını belirttiğimiz şu olayının tamamen yalan, iftira, uydurma olduğuna yönelik bir metin paylaşırlarsa ben onu buradan paylaşırım. Yani her halükarda gözümüzü kapatıp işte bunların hepsi böyle alçaktı, böyle ırz düşmanıydı, böyle namussuzdu şeklinde tarih paylaşımı, tarih ilmi kamuflajında bir propaganda gayreti içerisinde değiliz. Bu bilinen. Bu bilinen ama şimdi bakın yani olayın tutarlılığı şuradan. Silahşör takımının bu kadar aşağılık bir şekilde ırz ve namus düşmanı olduğuna dair siyasi ideolojik duruşu itibarıyla Necip Fazıl'dan şimdi bir bilgi paylaştık mı? Evet. Ama bakın şu da var elimizin altında. Kitabı hazırlayan Rıfat Bali. Yani günümüzün yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Yahudi kökenli en meşhur Siyonist yakın tarihçilerinden. Sapına kadar da Atatürkçüdür yani doğal olarak. Bunun hazırladığı, onun yayın evi olan Libra Yayınları tarafından yayınlanmış gazeteci Hikmet Tuna'nın Hatıraları isminde bir kitap. İnce güzel bir kaynaktır. Meraklarına tavsiye ederim. Hikmet Tuna'nın, yani kitabın hatıratın sahibi olan gazetecinin ideolojik siyasi duruşu Necip Fazıl'ınkinin yüz seksen derece zıttı. Adam tam bir batıcı, tam bir liberal. Ama şimdi işte bu bir tarih metodolojisi uygulaması örneği. Aynı şeyi o da anlatıyor. Yani aynı şeyi derken aynı olayı değil. Bunların ırz düşmanı olduğuna dair iddia taşıyan bu temaya sahip olan bir anekdotu. Bakın gazeteci Hikmet Tuna'nın Hatıraları kitabının otuz sekizinci sayfası bize nasıl anlatıyor? otuz sekiz ve kırkıncı sayfaları ilginç. Şükrü Kaya'nın kadına düşkünlüğü. Şükrü Kaya da bu ekiptendir. Aynı zamanda İçişleri Bakanı'dır. Atatürk'le kişisel olarak çok yakındır.
Gazinolarda, salonlarda balta oluşu yüzünden, yani kadınlara bugünkü tabirle askıntı oluşu yüzünden yıllar yılı birikmiş olan kötü notları yığılmıştı. Yani bu olayın anlatıldığı olduğu sırada arkadaşlar Şükrü Kaya bu ülkenin İçişleri Bakanı'ydı. Yani şu açıdan önemli. Diyelim ki sizin karınıza, kızınıza, bacınıza, ananıza böyle bir namus tasallutu gerçekleşti, gerçekleşiyor. Hemen nereye koşarsınız? Polise, doğal olarak. Polis devlet kademelenmesinde hangi bakanlığa bağlı? İçişleri Bakanlığı'na. Aklınızın bir kenarında bu dursun. Sonra belki o birçok erkek gibi bir çapkındı. Ama toplumda Ahmetlerin, Mehmetlerin çapkınlığı, zamparalığı olağan sayılır. Onların bu davranış ve tutumları erkekliğe verilir. Gel gelelim. Kabine üyesi hele İçişleri Bakanı olunca halktan biri gibi davranışlarda halktan kötü not al, kötü not almak mukadderdir. O devirde birkaç bakan vardı ki bunlar halka el aman dedirtmişlerdi. Kötü zampara, müzit çapkınlardandı bunlar. Çevreyi rahatsız eden. Bu birkaç bakan yüzünden İçişleri Bakanlığı'ndan mali yardım gören şehir lokantası Karpiç'e, o dönem Ankara'sının meşhur lokantası, birçok aile gidemez olmuş. Yani ulusalcıların asr-ı saadeti altın devri var ya arkadaşlar. Ankara'nın en sosyetik lokantasına diyor birçok aile, öyle hani genç güzel alımlıysa falan birçok insan yanına karısını alıp gidemiyor. İşte eşkıyadan, haydutlardan, çetelerden korktuğu için değil, orada onların zaten işi olmaz. En üst düzey <laughs> yöneticilerden korktuğu için. Böyle bir Türkiye arkadaşlar. Şu an yaşadığınız memleketin, asayişin kadrini kıymetini bilin. Uzun, devam ediyorum. Evet, Karpiç'e birçok aile gidemez olmuş. Bu bakanların gittikleri ya da gelmeleri ihtimali olan yerlerden elini eteğini çekmişti. Dikkat edin, bakandan bahsediyor. O günlerde özellikle perşembe sonraları, cumartesi akşamları Ankara'nın seçkin bir zümresinin aile toplantı yeri olmuştu. Anadolu Kulübü'ne, kulübüne uğrayan Atatürk geceleyin mutlaka Karpiç'e gelirdi. Karpiç'te salonun solundaki locaların altında duvar boyunda iki masa çoğu kez kabine toplantısından sonra saat dokuz on sularında buraya gelen bakanlara devamlı rezerve edilir, bekletilirdi. Bu masalara arada bir Atatürk de arkadaşlarıyla gelir otururdu. Dolayısıyla kişisel yakın çevreyle siyasi yakın çevre bir araya gelmiş olurdu.
Bunun dışında yalnız silahşorlara, dikkat edin bak bu da silahşor tabirini kullanıyor, Kılıç Ali ve arkadaşlarına verilirdi. Başka kimseyi o yerlere oturtmazlardı. Bu bakanlara ayrılmış masalara. Sonra bir akşam sayfa kırk, her zamanki gibi Karpiç'te tek başıma yemek yiyordum. Dönemin gazetecilerinden Hikmet Tuna. Lokalde fazla bir kalabalık yoktu. Karşımda bana yakın büyük bir masada üç bayanla kocaları şakalaşıyor, gülüp eğleniyorlardı. Bunların arasında dostum olan erkekler vardı. Saat ona doğru İçişleri Bakanı, yanında özel kalem müdürü Ekrem ve tanımadığım birkaç kişiyle salona girdi. Kendilerine temelli ayrılan masalardan birine oturdu. Boğaziçi vapurlarının geceleri kullandıkları projektörlerle yaptıkları gibi Şükrü Kaya gözleriyle salonu sağlı sollu taradı. Onun projektörü benim dostlarımın oturduğu masaya gelince orada fazla durakladı. Masada seksapeli olan güzel genç cana yakın kadınlar vardı. Ne var ki kocalarıyla oturuyorlardı. Neşeleniyorlardı. Çok geçmedi. Bu neşeli masaya birden bir sessizlik çöktü. Kadınların çehrelerinde endişe okunuyordu. Kocaları sinirlenmişlerdi. Bu sırada bir de baktım özel kalem müdürü Ekrem Bey kalkmış bana doğru geliyordu. Geldi bir sandalye çekti oturdu. Bana bir rakı söyle demesiyle hemen gelişindeki asıl maksada daldı. Sen bilirsin kim kimin nesi bu karşı masadaki bayanlar. Baştakini bizim patron çok beğendi, dedi. Bunu söyleyince bu sefer benim sinirlerim bozuldu. Karşımızda ama bizden iki üç adım uzaktaki masadan duyulmasın, duyulursa kıyamet kopar diye en aşağı perdeden sesimi ayarladım. Ekrem de bana uydu. Aman Ekrem kardeşim, sakın ha bir falso yapılmasın. Bunlar karılarına toz kondurmaz cinsinden kimselerdir. Ben kendileriyle tanışırım. Benim ahbaplarım, dostlarımdır bunlar. Senin patronun beğendiği kadın, süvari yüzbaşılığından emekli, bu gibi işlerde hiç şakası olmayan Deli İhsan'ın karısıdır. Patron projektörlerini başka yana çevirsin, yoksa korkunç bir çıngar çıkar, rezalet olur, dedim. Ondan sonra ikimiz de sustuk. Ekrem rakısını hızla yuvar, yudumladı, kalkıp patronunun yanına gitti. Onun kalkmasıyla arkasından İhsan fırladı, masama gelip oturdu. Derhal lafa başladı. Bağışlayın. Bu pezevenk seninle ne konuştu, ne sordu sana? Bizim masa hakkında bilgi edinmek istedi değil mi? Onun efendisi olan, bağışlayın, Kodoş sana onu gönderdi, biz bunun farkındayız.
İhsan kendinden başka silahını da konuşturan, son derece asabi ama o oranda da dürüst erkekti. Çok zor bir durumdaydım. Benim için inkar ve yalan söylemek farz olmuştu. Hayır. Seninle sizinle hiç ilgisi olmayan, açıkçası Şükrü Kaya'nın Hergele Meydanı'nda almış olduğu arsanın, imar planında opera meydanı olan o meydandaki durumu ile ilgili idi konuşması. İhsan Şükrü Kaya'nın masasından duyulsun diye sesini yükselterek, sen gerçeği bana söylemek istemiyorsun, bizden kaçmaz böyle şeyler. Bizim karılarımıza göz diken, bağışlayın, pezevenklerin analarını ağlatırız biz derken, gözlerini İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın masasına dikmişti. Şükrü Kaya salonun başka taraflarına bakıyor, beri yandan yükselen sesin kendisiyle ilgisi yokmuş gibilerden alınmayan bir insan tavrı takınıyordu. Bir felaket olmasına ramak kalmıştı. Verilmiş sadakamız varmış. Ey Türk milleti, senin de verilmiş sadakan varmış, o yıllarda yaşamadın. Hey gidi ulusalcı tavşanları hey. Hayranı olduğunuz adamlara bak. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Sonra, sonra şimdi yani böyle süper bir liberal gazetecinin aktarımından sonra herhalde itiraz edilmeyecek. Rıza Nur, Topal Osman Olayı kitabı, sayfa yetmiş bir. Kanuni mecburiyetler nedeniyle arkadaşlar yayıncı orijinal metinde geçen ismi buraya koymamış, parantez açmış, bir isim demiş yani. O döneme ait herhangi bir isim. Nokta noktanın evlatlık diye aldığı kızlar ve diğer kadınlarla fuhşiyat meselesi. Yani bu kanuni mecburiyetler nedeniyle açıkça yazılmamış olan ismin etrafında evlatlık görüntüsüyle bulundurduğu kızlarla fuhuş ilişkisi içerisinde olduğunu ileri sürüyor Rıza Nur. Çankaya ve Dolmabahçe'deki fuhşiyat, içkiler, Salih ve Recep Zühtü'nün, Salih, Salih Bozok, Recep Zühtü, Soyak, ona özel olarak geleceğiz. Tokatlıyan civarında, İstanbul'da Tokatlıyan Oteli civarında, bağışlayın, kerhane açıp, yani işletiyorlar ticari müessese olarak, gene bir isime nokta nokta, kadın yollamaları, mekteplerden kız kaçırmaları.